Furkan69tr52'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte Roblox Pokemon Tycoon 1. bölümdeyiz.
Heh.
Yanımda İsmail Hakkı var. Hoş geldin İsmail Hakkı.
Hoş bulduk aga. Adamın teki benim evime girmeye çalışıyor geri zekalı.
Gerizekalı salak. Kanka ben şuradan evime şey yapıyorum arkadaşlar bu arada. Daha yeni açtık. Daha yeni açtık yani hemen gelişmişsiniz falan. Sıfırdan başlamıyorsunuz falan filan demeyin. Daha yeni açtık zaten. 10 dakika yarım 10 dakikadır oynuyoruz.
On, ondan bilmiyorduk.
10-15 dakikadır. Bu kadar oldu yani. Fazla falan da demeyin yani, kusura bakmayın ya. Öyle bedavadan da video 5 saat olur. Para birazcık hızlı gelsin. İğrenç geliyordu. Matukas arkadaşlar şey arkadaşım vardı. Kanka senin kanalın ismi ne?
Benim Crazy Gamer.
Crazy Gamer'da abone olursanız seviniriz.
İki tane R'li ama.
İki tane R Crazy Gamer. Çocuk şey. Ama iki tane R ile anladın mı?
Aga bir tane 100 aldım lan evime.
Oo, Charizard, Charizard.
Oğlum ben onları full hepsini tamamladım.
Ya abi boşuna para israfı ha.
Bak koy. Adamın bir tanesi gelip gelip bana ölüp ölüp duruyor lazerinden girerken. Evime girmek istiyor, giremiyor da. Halısı falan yok.
Kanka fakirlik böyle bir şey.
Aynen. Ko.
Fakir, fakirim ben, fakir. Kanka ben evi de fulllemek üzereyim. Ve şu an benim özel silahımı da açmış durumdayım.
Aga ben hala motorları açmadım. Senden oluyorum.
Kanka, yemin et.
Ben sadece silahları açtım oğlum. Motor.
İzin aldın mı abinden? Ha?
Gerek var mı ki?
Yok tabii ki de abi, adamsın.
Bak şimdi. Geliyor Furko. Bekle.
Kanka ben senin evine baskın yaptım.
Geldim oğlum, ben senin evindeyim şu anda. Bekle.
Bekle geliyorum. Kanka en sevdiğim silahı göstereceğim sana şimdi.
Oha zıpkınla almışsın lan.
Bak kanka bak bak.
Öldürme bak ha.
Arkana yapıştırdım ha.
Lan oğlum ya öldürme dedik ilk lan.
Hala kusura bakma ya, arkadaşımla oynuyoruz.
Furkan.
Ya o da baskını yedim, videodayım hala, susar mısın? Evet arkadaşlar bu arada videoda olduğunu unuttum. İsmail Hakkı lan.
Ha?
Öldün mü?
Kim? Evet öldürdüm.
Kanka öldüm.
Aa öldürdüm doğru ya. Ya abi halıyla uçamıyorum neden ha? Abi oyun bug'a giriyor.
Abi ev bu kadar mı kapanıyor?
Abi 3. katı bile açabiliyorsun da. İşte 1 milyon lira falan lazım. Abi öne tıklıyorum geri gidiyor.
Furkan şu an sesin acayip az geliyor kanka.
Kanka benim oyun da mallaştı. Ana ben yanlış tuşa tıklıyormuşum lan öne gitmek için.
Oo, evimi full kapattım. Girebilirsen gir lan şimdi. Yiyorum lan.
Girerim lan.
Gel lan gir. Gel gir. Gel gir.
Lan bak bana artistik taslama. Aa yanlış birinin evine geldim.
Gel gir diyor. Gel gir yani. Sıkıntı yok.
Dur gel geleyim gel. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu, girdin mi?
Bak girdim.
Mal orası benim evim mi? Gerizekalı.
Salak baksana bak. Arkanda alt kattayım bak bak bak.
Lan nasıl girdin?
<laughs>
Lan nasıl girdin oraya?
Za oğlum çıktım da. <laughs>
Nasıl girdin söylesen?
Baksana bak bak.
Lan nereden girdin?
<laughs>
Öldürme bak.
Yok yok.
Bak yapma dedim.
Ben seni şey. Arkadaşlar ya lan git lan git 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 git. Git. Bak şerefsizlik yapma. Şerefsizlik yapma. Şerefsizlik yapma.
Aa!
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.